Azar Azar Her Telden YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Nesrin. Bugün sizler için karamelize soğan yapıyorum. Ben büyük boy bir kuru soğan kullanıyorum. Siz dilerseniz iki adet küçük soğan da orta boy soğan da kullanabilirsiniz. Bu yapmak istediğiniz miktara göre değişir. Karamelize soğanı yaptığımız zaman bu kocaman soğandan bir avuç bir karamelize soğan olmuş oluyor. Onun için bana da şu anda büyük boy bir kuru soğan yeterli. Malzemelerimiz bir kuru soğan, bir yemek kaşığı şeker, iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ, şöyle çay bardağıyla çok az, bu bile fazla gelecektir belki, su. Karamelize soğanımız için gerekli malzemeler sadece bunlar. Hazırlaması da çok kolay. Şimdi hemen malzemelerimi kenara alıyorum. Ortadan ikiye kestiğim soğanı dilerseniz bu şekilde yarım ay şeklinde doğrayabilirsiniz. Dilerseniz de bu şekilde yarım ay şeklinde doğrayabilirsiniz. Yalnız çok ince olmasın. Çok ince olursa soğan piştiği zaman soğanlar kayboluyor. Onun için iri iri doğruyorum. Bunu evde yapıp ev rahatlığında tüketmek güzel oluyor. Onun için ben de evde karamelize soğan yapmaya karar verdim. Sizler de aynı şekilde kolaylıkla karamelize soğanı yapıp kullanabilirsiniz. Hazırlayıp dip frize de atabiliriz. Gerektiğinde çıkartıp kullanmak çok kolaylık oluyor. Doğradığım soğanları ezmeden birbirinden ayırıyorum. Kanalıma abone olup beğen butonuna basıp farklı fikir ve düşüncelerinizi yorum kısmında belirtip sayfanızda paylaşarak kanalıma destek olursanız çok mutlu olurum. Soğanlarımı açtıktan sonra tavamı ocağa aldım. Burada önemli bir püf noktasından bahsetmek istiyorum. Tavamın altını yakıyorum ve tavamın iyice ısınmasını bekliyorum. Tavam ısındı. Yağımı tavaya alıyorum. Bir sürede yağımın ısınmasını bekliyorum. Evet, o da yeterince ısındı. Zaten tava sıcaktı. Doğramış olduğum soğanları tavaya alıyorum. Ve evet, bu cos sesini duymamız gerekiyor. Şöyle tavaya yaydıktan sonra bir süre hiç dokunmadan kısık ateşte pişmesini sağlıyorum. Evet, bir beş dakika kadar dokunmadan ısınmasını bekledim. Şimdi karıştırıyorum. Bakın karamelize olmaya başlamış. Böyle renk değiştirdiği zaman içindeki suyu bitmiş oluyor. Bütün soğanlar hafif renk değiştirdikten sonra diğer malzemelerini ilave edeceğim. Kısık ateşte yapıyorum. Neden kısık ateşte yaptığıma gelince soğanlar kendi şekerini salsın, karamelize olmasına yardımcı olsun. Soğanımın karamelize olması için şekerden yardım alacağım. Soğanın kendi şekerini salması vakit alacağı için üzerine ben şeker ilavesi yapıyorum. Yani işin kolayına kaçıyorum ben. Gördüğünüz gibi su kalmadı.
Sadece bir miktar yağı var. Bu aşamada hemen bir yemek kaşığı şekeri ilave ediyorum. Soğanları karıştırmaya devam ediyorum. Soğanın suyu bitti. Şimdi suyunu ekleyeceğim. Yalnız suyu eklemeden önce soğanları şöyle bir kenara alıyorum. Doğrudan soğuk suya maruz kalmaması için bu şekilde tavanın kenarından döküyorum. Kullandığım su bir ya da iki yemek kaşığı. Hemen soğanları suyun üzerine karıştırıyorum tekrar. Eğer su az gelirse sizde tekrar su ilavesi yapabilirsiniz aynı şekilde. Sürekli kısık ateşte olması çok önemli. Kısık ateşte olmazsa çok çabuk yanar. Siz de aynı şekilde yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi soğanların rengi sarardı. Biraz daha karamelize olmasını bekliyorum. Tavuk, köfte ya da et yemeği yapacağınız zaman soğanı önceden karamelize ederseniz büyük kolaylık olmuş olur. Hatta soğanları karamelize edip dip frize bile koyabilirsiniz. Gerçekten köftelerin yanında, tavuk yemeği yanında, sandviçlerde çok güzel lezzet veriyor. Ama çok az kullanmak gerekiyor. Çok baskın bir tadı oluyor. Şimdi bu aşamada ben çok az da tuz ilavesi yapıyorum. Tatlı tuzlu dengesini sağlayabilmek için. Çok da güzel oluyor. Gördüğünüz gibi hiç tavanın yanından ayrılmadım. Sürekli karıştırarak yaptım. Size de önerim aynı şekilde tavanın yanından ayrılmadan sürekli karıştırarak yapmanızdır. Evet, soğanlarım karamelize oldu. Bu kadarı yeterli benim için. Şimdi hemen ocağımın altını kapatıyorum ve hemen karamelize soğanımı servis tabağıma alıyorum. Bugün de hemen hemen her yemeğin yanına yakışacak karamelize soğan yaptım. Bugün de bu kadardı. Tarifimi deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşünceye kadar hoşça kalın, mutlu kalın.